Merhaba. Yine umarım sesim geliyordur. Bir ondan emin olarak sesim geliyor mu? Bir yorumlara bir kişi yazabilirse harika olur. Sesim geliyorsa eğer. Bugün konumuz süt. Aslında geçtiğimiz hafta sütle ilgili konuştum ama mikrofonum kayıt problemi yaşadım. O yüzden şimdi tekrardan aynı konuları konuşacağız bugün. Sizlerin sorusu varsa onları da alacağım. Sesim geliyormuş, harika. Bu sefer problem yaşamıyoruz. Süt aslında hepimizin kafasının çok karışık olduğu ve farklı farklı görüşlerin yer aldığı, çokça tartışılan konulardan bir tanesi. Bugünkü amaç bu görüşlere Ayurvedik lensi eklemek. Dolayısıyla hani başka bir pencereden süte bakıyor olmak. Anlatırken hep alt başlıklar açmaya çalışacağım. Çünkü bu işin aslında siyahı ya da beyazı yok. Biraz kendimize göre, biraz bulunduğumuz duruma göre yapılandırmamız gereken bir konu. Konu ilerledikçe kafanız o anlamda netleşecektir. Ayrıntılara girmeden önce aslında bahsetmek istediğim, değinmek istediğim çok önemli bir yer var. Burası da şu. Bugün bu süt, hayvansal sütü kastediyorum süt derken. Hali hazırda zaten hayvansal gıdalar tüketen ve hani kendi beslenme şeklinde de acaba hani süt tüketmeli miyim? Hani zaten o hani etik tarafından hayvan ürünleri tercih eden hani kesimi hedefliyor. Yoksa diğer bir taraftan baktığımızda hepimizin bildiği bir gerçek var. Şu anda bu endüstri dünyadaki en çok hani kötü anlamda yürütülen ve maalesef istemediğimiz bir hale almış bir operasyon halinde konvansiyonelden uzaklaşmış çok fazla üretim var. İneklere yaklaşım, durduğu yer vesaire.
Bugün bahsettiğim yerse hala konvansiyonel şekilde üretim yapan yerler var. Yani hayvana saygı duyan, hayvanı doğal ortamında barındıran ve o şekilde besleyen yerler var. Ve hala ülkemizde de bunlar erişilebilir. Az da olsa bu mümkün. Dolayısıyla bugün ben sütten bahsediyorken endüstriyi değil, bu iş için çabalayan, o konvansiyonel bilgeliği, arkasındaki o bilgeliği yürüten kesimi kastediyorum. Bu bence önemli bir yer. İşin etik kısmı. Neden süt? Öncelikle bence en büyük soru bu. Neden hayvansal süt? Faydaları nedir? Ayurvedik taraftan baktığımızda onu konuşalım. Sütün özelliklerine baktığımızda süt ağırdır ve soğuktur. Ama faydaları kısmına baktığımızda süt bu ağırlığıyla bizim bütün dokularımızı besleyebilen bir özelliğe sahiptir. Ne demek bu? Bir gıda bütün dokuları besleyebiliyorsa sonucunda çıktısı Ayurveda'da dokular birbirinden beslendiğinde bizim ojas dediğimiz süptil bir terim vardır. Böyle dokunabileceğimiz bir şey değil, açıp bakabileceğimiz bir şey değil ama bildiğimiz bir şey aslında. Ojas kişideki hayat enerjisini temsil eder, o kişinin gücünü temsil eder, o kişinin canlılığını temsil eder, o kişinin bağışıklık sisteminin gücünü temsil eder ve bir kişideki ojas ne kadar yüksekse biz aslında o kişileri biliriz böyle, hani ojası yüksek işte odaya girdiğinde böyle parlar o kişiler. Aurası çok yüksek falan deriz veya böyle bir şey anlatıyorken onun konuşmasına çekilirsiniz, bilirsiniz yani. Hani böyle bir içinde bir şey bulursunuz. O kişilerin çoğunlukla ojası yüksektir. Zaten çok kolay hasta olmazlar vesaire. Dolayısıyla bir kişi de Ayurveda'da her zaman amaç kişiyi beslemek derken ojasını yükseltmektir. Beslemek deyince hep şey gibi algılıyoruz. Sanki böyle kilo almak, beslenmek. Hayır, ondan bahsetmiyorum. Dokuların beslenmesi. Çoğu kilolu insan aslında beslenmemiştir. Dokuları beslenmemiştir. Yani orada bir tezat, bir bilgi var. Afrodizyaktır süt aynı zamanda. Sinir sistemini yatıştırır. Harika bir etkisi vardır o anlamda. Rejevine eder bütün dokuları beslemenin yanında. Yenileyicidir yani. Ve topraklayıcıdır. Yani bu dünyaya ayaklarımızın yere basmasını sağlayan, adım atmamıza yardımcı bir içecektir. O nedenle Ayurveda'da sütün özel bir yeri vardır. Şimdi şunu da unutmamak lazım. Ayurveda'nın kökeni Hindistan'a dayanıyor. Ve Hindistan'da inekler kutsal. <laughs> Ve çoğunlukla zaten hani Hint kültüründe et tüketilmez, Hinduizm'de. Ama Ayurveda'da et tüketilebiliyor. O ayrı, hani birbirinden ayrılan şeyler ama bunu niye söylüyorum? O kültürde de süt tüketiliyor, süt ürünleri tüketiliyor, kutsal olan yerde bile. Bu faydalarından ötürü, bu bilgelik binlerce senedir atalarından aktarıla aktarıla hala devam ettiği için var. Şimdi bana çok güzel sorular geldi. Geçen hafta storylerde paylaştığımda bu sütle ilgili. İnsanlar için değildir ki ben seçenek olarak koymuştum. En çok işaretlenen seçeneklerden biri. Yani hiç süt, hayvansal süt ineğin yavrusu için neden insanlar içiyor? Ya da hangi canlı baktığımız zaman doğaya yetişkin olduğunda hala süt içmeye devam ediyor? Böyle bir şey yoksa biz neden insanlar olarak yetişkin hale, hadi çocukluğu bıraktık vesaire falan, hala süt içmeye devam edelim ya da hani bunu hani söyleyelim, için diyelim vesaire, hani önerelim. Şimdi burada evrim sürecine <laughs> bakmamız gerekiyor. Evrim sürecinde biz homo sapiensler olarak diğer hayvanız elbette ama beynimiz çok gelişmiş durumda. Ve bu da beynimizin gelişme süreci aslında baktığınız zaman bizim yemeği pişirmeyi öğrenmemizle de başlıyor. Beyin yani çünkü hikaye sindirimden ayrılıyor. Pişirmeye başladığımızda sindirime olan ihtiyaç ve enerji azaldıkça beyin genişliyor. Ve bu an bugün olduğumuz işte sürekli bilgisayar başında işte AI konuşuyoruz vesaire, yani bunları yaratabilen bir yere evriliyoruz. Bu iyi bir <laughs> evrim süreci belki olmayabilir dünya adına baktığımızda ama geldiğimiz yer burası. Dolayısıyla diğer hayvanlar gibi değiliz yani. Hani başka bir yere. Onlar gibi yaşadığımız zamanlar var. O zamanlar süt içmemişiz zaten. Hayvansal süte ihtiyaç duymamışız. Bu evrim süreci bizi ihtiyaç haline düşürmüş. O nedenle insanlar her zaman arayış halindedir. Ve bu arayış hali içerisinde bu işte ocası sağlayan, bu o ritmi, o rejenasyonu sağlayacak olan düştüğümüzde, çünkü düşüyoruz, çünkü aslında Kapasitemizin farklı yerlerini kullanıp üzerine çıkıyoruz çoğu zaman. Bu iyi bir şey diye söylemiyorum ama ihtiyaç oluyor. Ve hayvansal süte ihtiyaç o şekilde doğmuş bütün bu süreç içerisinde. Peki madem bu kadar hani faydalı bir şey, önceden de sindirebiliyorduk belki ama şu an neden? Hani 10 kişiye sorsak 8'i sütü sindiremiyor. Madem bu kadar faydalı, niye olmuyor yani hani? Bunun birçok sebebi var. En önemli sebeplerinden bir tanesi sütün kaynağının değişmiş olması. Ne demek bu? Şimdi Hindistan'daki ineklere baktığınızda oradaki inekler Zebu diye Google'larsınız, bakarsınız. Zebu cinsin adı. Bayağı ineğe benzemiyorlar bizim bildiğimiz böyle kahverengi renkteler. Ve deve gibi hörgüçleri var tam böyle omuzlarında. Ve bu hayvanın sütü, zebunun sütü, işte kutsal olan o zaten, A2 proteinine sahip. Sütün içerisindeki protein A2 proteini. Ve fakat biz işte bu süte ihtiyaç arttıkça her şeyi daha üretimini arttırma bakış açımız olduğu için sütleri de genetiğiyle oynayarak ineklerin nasıl daha verimli süt üretilebilir bakmışız. Ve şu anki bizim siyah beyaz bildiğimiz çoğunlukla olan ineklere evrilmiş. Bunların proteini ise A2 proteini değil, A1 proteini içeriyor bu sütler. Ve A2 proteinini sindirmek çok daha kolay. Ama burada bir parantez açayım. Eğer ki siz doğuştan bir intoleransınız yoksa, bazı kişiler gerçekten doğuştan sindiremiyorlar. Yani hani yapıları bu şekilde oluyor. Eğer böyle bir durum yoksa, zaman içerisinde gelişmişse bunun sebebi sütün kaynağının değişmesi, o proteinin değişmesiyle alakalı olabilir. Ülkemizde A2 protein sütüne erişim var mı? Var. Zebulardan değil ama Jersey inekleri mutlaka ismini duymuşsunuzdur. A2 protein sütüne sahiptir inek tarafında. Keçi sütü de genetiğiyle oynanamadığı için seneler içerisinde keçi sütü de daha kolay sindirilebilir bir taraftadır. Ama aması var, amalarını açacağım ilerleyen <laughs> dakikalarda. Şimdi bir ikinci başlık, neden sütü sindiremiyoruz tarafında.
Çünkü hep konuştuğum benim platformda da sindirim ateşi. Bir kişinin eğer sindirim ateşi yetersizse, sindirim ateşi dengesizleşmişse, en iyi süt de olsa, onu doğru şekilde pişirse de, doğru zamanda da tüketse sindiremez, hazımsızlık çeker. Dolayısıyla burada bakacağımız şey her şeyde olduğu gibi kişinin sindirim ateşi dengede mi? Bugün bunun detaylarına girmeyeceğim ama diğer başlıklara bakalım. Üçüncü sebep, sütü farklı farklı şekilde tüketmeye başladık. Bunlardan en çok karşılaştığım özellikle işte kafelerde yağsız süt, yağsız süt tüketimi. Hep şey gibi gözüyle bakıyoruz ya, yağ zararlıdır. Yağ zararlıysa o zaman hani direkt düşününce o zaman yağı içinden alalım, biz bunu yağsız tüketelim. Hani o şekilde kullanalımdan çıkmış bir şey bu. Ve fakat süt ağır, ağır bir şeyin yakımı için, yani parçalanması için, sindirimi için çok basit bir şekilde hani düşünün, yağ ihtiyaç vardır. Ve biz o yağ aynı zamanda sütün içerisindeki yağda çözünen vitaminlerin emilimi için de lazımdır. A, D, E, K vitaminlerinin. Ve biz o yağı içerisinden aldığımızda aslında karbonhidrat oranını çok arttırdığımız için sütte o zaman neye sebep oluyor? Bir anda kan şekerinde artışa. Biliyoruz ki kan şekerindeki artışın zararlarını. Yine detayına girmeyeceğim. Hani bir anda o spike'ların, o artışların olmasını. Dolayısıyla sütün tam yağlı olması tercihimiz. Diğer bir konu, yine bu yağ hikayesiyle benzer şekilde çokça gözlemlediğim sütün homojenize olması. Ne demek bu homojenize olmak? Şimdi çiğ süt aldığımızda biliriz. Böyle çiğ sütün üstünde bir kaymağı vardır, yağı vardır. Bir de altta daha sulu kısmı vardır. Homojenize olması demek bu iki kısmın makinalarda onu çevire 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 bu ikisini birbirine harmanlıyorlar. Harmanlıyorlar. <laughs> Yani birbirine geçmesini sağlıyorlar. Ve öyle olduğu zaman hazmı zorlaşıyor. Homojenize olduğu zaman. Çünkü o yağ proteinleri o suyla birlikte birbirinin içine geçtiğinde bizim için zorlaşan bir yere taşınmış oluyor. Diğer konulardan bir tanesi bu. Peki nasıl bir süt o zaman? Hani bizim için iyi bir süt? Homojenize olmamış. Yani hani böyle o yağ tabakasını gördüğünüz süt.
Tam yağlı dolayısıyla elbette. Ve az pastörize. Az pastörize dediğim şey şu. Çiğ süt de olabilir elbette. Hani kaynağına güvendiğimiz zaman. Ama az pastörize süt bu hani rafta en fazla ömrü 7 gün olan sütlerden bahsediyorum. Onlar harika tüketmek için. Çünkü istediğimiz hani o besin değerlerinin yitirilmesinin de önüne geçilmiş oluyor öyle olduğu zaman. Yine de biz bu doğru sütü bulsak da, alsak da, biz bunu gidip dolaptan çıkartıp soğuk soğuk içersek yine sindiremeyiz. Yine çok zorlanırız. Çünkü neden? Hatırlayalım, süt ağırdır. Bizim o ağır özelliği kırabilmek için sütü bir prosesten geçirmemiz lazım. Şimdi o prosesi konuşacağız. O ağırlığı ve soğukluğu kıracak şey ılık ve hafif nemliye getirmemiz lazım. Onu yapmak için de yapacağımız şey şu. Bir birim süte bir birim su, içme suyu elbette, koyarak sütü pastörize ise kaynatmanıza gerek yok. Değilse kaynatıp daha sonra kısık ateşte o su tamamen uçana kadar, buharlaşana kadar kapağı açık, yani açık bir tencerede tekrar bir birime düşene kadar pişirmek. Ve bu sütün içerisindeki bu sütün hafiflemesini sağlayacak ve aynı zamanda ısıtıcı, sindirme yardımcı baharatlar eklemek gerek. Bunlar neler olabilir? Ben en çok süte kuru zencefil eklemeyi öneriyorum. Taze değil, mutlaka kuru olmalı. Kuru zencefil işte bu hani o ilk bahsettiğim o kırılmayı sağlayacak şey. Sindirimdeki o kırılmayı, yağın kırılmasını, daha kolay sindirilmesini sağlayacak olan şeydir. Kuru zencefil. Tarçın harikadır ve kakule. Kakule de yine o yağ sindirim sürecine yardımcı olacak bir baharattır. Ama hani olmazsa olmazı bu işin kuru zencefil. Diğerlerini de ekleyebilirsiniz. Bir parça yeterli yani. Hani bir bardak süt hazırlıyorsanız yarım çay kaşığı kuru zencefil çok yeterli gelecektir. Ve ılık içmek her zaman. Hiçbir zaman soğuk içmemek sütü. Bu da önemli. Şimdi diğer bir soru. Ayurveda'da her zaman şunu sorarız. Herkes için uygun mu? Değil. Kimler için uygun? Süt. Ve ne zaman için uygun? Hangi koşullarda uygun?
Vata ve Pitta doşa dengesizliği yaşayanlar için uygun bir içecektir. Veya sadece dengesizlik değil, bu prakritiye sahip, yani bu mizaca sahip kişiler için uygundur. Yani daha zayıf bünyeli, daha anabolik, yani hücre dokusunun yenilenmesine ihtiyacı olan kişiler için uygundur. Dolayısıyla çocuklar için uygun yani. Hani çocuklar Vata Pitta doşaya olmasa da büyüme çağında oldukları için hücre yenilenmesi için eğer çocuk sindirebiliyorsa, burada yine bir parantez açayım, sindirim ateşi yeterli olan kişi için uygundur süt her zaman. Eğer değilse önce sindirim ateşini dengelemek lazım. Sonra sütü ilaç olarak vermek lazım. Çünkü süt ağırdır. Biz bütün bu prosesi de yapsak, eğer sindirim ateşi kişinin yeterli değilse yine sütü sindiremez. Ama mesela kilo fazlası olan, kapha doşa dengesizliği yaşayan veya bu tarz rahatsızlıkları olan, nedir bunlar? İşte ne bileyim diyabeti olan, kolesterolü olan vesaire kişiler için gerekli bir ürün değil. Kullanılmamalı hatta. O nedenle hani kendimizi bilip ne zaman tüketeceğimizi bilmek de önemli. Yine süt ağır olduğu için, çok besleyici olduğu için kış ayları için daha uygun bir içecek. Diğer süt ürünleri de böyledir. Hani sonbahar kış ürünü bunlar hep. Yaza geldiğimizde bizim süte ihtiyacımız yok artık o kadar anabolik bir besine. O yüzden mevsimleri de göz önünde bulundurmak lazım düşünüyorken. Ve özellikle ben şeyi çok görüyorum. Hani süt ürünlerini konuşmayacağım bugün ama hasta olduğumuzda süt içmek konjesyonu artırır. Hasta olduğumuzda, yani özellikle gribal durumları kastettim hastayken. Öyle zamanlarda içmemek lazım. Konjesyonu artırır. Ama mesela kişi çok yorgun, çok böyle düşmüş, böyle hızlı bir rejevüne edici bir içeceğe ihtiyacı var. O zaman harika bir içecek süt. Bir de yine storylerden gelen şeylerden bir tanesi, ben süt tercih etmiyorum, onun yerine bitkisel süt tercih ediyorum diyen çok kişi var.
Şimdi o tarafta da belki söyleyeceklerim <laughs> üzecek ama bitkisel sütlerin kullanımı çok arttı. Şimdi gerçek bitkisel sütler, bu kutuda satılanları kastetmiyorum. Onları içine çok fazla katkı maddesi konulabiliyor. Onların da iyileri çıktı gerçi, katkı maddesi olmayanları. Ama her neyse, kendi evinizde yaptığınızı varsayıyorum. Badem sütünü, yulaf sütünü vesaire. Mesela badem sütünden başlayalım. Badem sütü ağır ve ısıtıcıdır. Çok fazla kullanıldığında, uzun süre kullanıldığında, düzenli kullanıldığında hazımsızlığın en büyük sebeplerinden bir tanesidir. Dolayısıyla onu da kararında tüketmek lazım badem sütünü bile. Ki badem çok özel bir yere sahip gıdalardan bir tanesidir Ayurveda'da buna rağmen. Yulaf sütü ise ağır ve soğutucudur. Bu yüzden birçok insan yulaf sütünde bile hazımsızlık yaşıyor. Özellikle kahveye çok eklendiğini görüyorum. O nedenle hani o konuyla ilgili uyarmak istedim. Aşırı derecede şişkinlik yapar yulaf sütü. Yine çok tüketildiğinde, az tüketildiğinde sorun olmaz. Çok tüketildiğinden bahsediyorum bu. Yani düzenli olarak sürekli işte mesela kahvenize yulaf sütü koyuyorsanız bu iyi bir pratik değil. Soya sütü ise soya ayrı bir konu ama hani özellikle soya enflamasyona sebep olabilecek süt tiplerinden bir tanesi. Özellikle mesela ciltle ilgili falan probleminiz varsa, cilt işte kaşıntı, tahriş, egzama vesaire gibi problemler yaşıyorsanız bu tarz bir sütten, soya sütünden uzak durmanızı öneririm. Ve burada bir parantez de açmak isterim ki bu sütler süt değil. Bunlar bitkisel süt. Sadece beyaz oldukları için, süte benzedikleri için söylenilen bir terim. O yüzden süt kullandığımız şey bunu kullanalım bakış açısını doğru bulmuyorum. O yüzden o ikisini ayırmak lazım. Hayvansal sütlerden değinmek istediğim bir diğer süt ise keçi sütü. Keçi sütü aslında en kolay sindirilebilir sütlerden bir tanesi. Çünkü keçiyi düşünün. Keçi hareket ettiği için o inek sütüne göre inekler ağır. Kendileri de hareket etmeyen hayvanlar olduğu için sütleri de ağır. Keçilerin de ne kadar hareket ediyor ve bir sürü yerden keçiler farklı farklı otlar yerler. İşte o zaten sütlerine de geçer. O yüzden tridoşik bir süttür keçi sütü. Az önce hani söylemiştim ya, inek sütü kafa doşalar için uygun değildir ama aslında keçi sütünü kafa doşalar bile tüketebilir ve fakat ülkemizde homojenize edilmemiş keçi sütüne ulaşmak neredeyse imkansız. Yani ben ulaşamıyorum. O yüzden eğer siz ulaşabiliyorsanız keçi sütünü tercih edebilirsiniz. Bu marka keçi sütleri de hep homojenize edilmiş sütler. Ama bizim burada ilk tercihimiz mümkünse <clears throat> homojenize olmamış sütü tercih etmek.
Ben çocukluğum boyunca sütten hep nefret ettim. Yani geceleri annem, çünkü bizim evimize giren süt o kutu sütleriydi. Hala o markalar var. Ve gece soğuk içerdik, yani buzdolabından suya koyup ve ben o kadar ciddi hazımsızlık problemi yaşardım ki. Hani süte karşı problemim olduğunu düşünüyordum. Sütü ben sindiremiyorum diye düşünüyordum ve içmek istemiyordum. <clears throat> İlk fırsatta o sütü içmeden dökerdim zaten. Ama sütün aslında bu nasıl tüketilmeyi öğrendiğimde aslında sütü sindirebildiğimi de fark ettim. Sadece doğru sütü bulmak, nasıl tüketeceğini bilmek ve ne zaman tüketeceğini bilmek önemli. Dolayısıyla umarım bu konuşmamız, bu kısa sohbetimiz sizin için süt hakkında o bilinmeyenleri bir açıklık getirmiştir. Varsa sorularınız her zaman bu konuşmayı kaydedeceğim. Altına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.